Evet, hepinize selamlar, saygılar diyoruz. Ramazan sohbetlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hani size özellikle bizim jenerasyona büyük bir sürprizim var. Eğitim hayatımıza bizi tanıştıran, emeği geçen değerli hocamız Mustafa Yenidağ'la birlikte hem hasbihal edip hem eski günleri yad etmek istiyoruz. İşte herkesin hayatında birçok katkısı olan, değeri olan ve asla unutulmayan, hani televizyonlarda izlediğimiz Hababam sınıfının Mahmut Hocası, bizim de gerçekten Mahmut Hocamız, Sayın Mustafa Yenidağ'la birlikteyiz. Kendini eğitime adamış ve hala da eğitimin içinde olan hocamızla beraberiz. Hocam öncelikle hayırlı Ramazanlar diliyorum. Nasılsınız?
Teşekkür ederim iltifatlarınız için. Sağ olun, var olun Selçuk. Çok memnun oldum. Öncelikle bugün 10 Mayıs Anneler Günü. Bu vesileyle annelerimizin ellerinden öpüyorum, günlerini kutluyorum. Ebediyete intikal etmiş olan, rahmete kavuşmuş olan annelerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Sağ olanlara da sağlıklı nice nice yıllar diliyorum annelerimizin.
Evet hocam. Şimdi hani dedim ya biraz önce Türk sinemasında unutulmazlar arasına giren Hababam sınıfı. Biz de o bir jenerasyonu oraya benzetiyoruz. Siz de Mahmut hocasınız. Bizim de o yıllarımıza baktığımız zaman işte o haylazlık dönemi var. Tabii anlatılacak, konuşulacak çok şey var. Biraz o günlere gitmek istiyoruz. Şu anda eğitim verdiğiniz birçok insan birçok meslekte de yerini almış durumda ve sizin burada gerçekten çok büyük katkınız var. Birçok köyümüze hoca geldi ama siz unutulmayanlar arasındasınız. Biraz o günlere gidelim hocam. Neler söyleyeceksiniz o konuda?
Tabii çok teşekkür ederim Selçuk. Sağ olun. Benim köyümüze, Pınargözü Köyü'ne geldiğimde yıl 1983 yılıydı. Köyümüzde ulaşım başta olmak üzere iletişim, elektrik bunlar yoktu o zaman. Telefon sadece muhtarda vardı, da manyetörlü telefon o bağlamda vardı. Elektrik ben geldikten bir sene sonra geldi. Köyümüz dışarıya münferit olarak giden gelenler vardı ama daha çok kapalıydı. Yani içinde kalan, çalışmaya gidenler olabiliyordu, askerliğe gidenler olabiliyordu ama genelde köydeki yaşam kapalı bir yaşamdı. İşte 1983-84 yıllarından sonraki aşamalarda Köyümüzde gerçekten ciddi anlamda gelişmeler oldu. 1984'te elektriğin gelmesi o ayrı bir konu yani.
Aslında sizin köye gelmenizle birlikte de ilkler gerçekleşti.
Anlatacağımız çok şeyler var tabii.
Köyde işte en başta elektrik bunlardan bir tanesi. Evet hocam.
Evet, doğru. Ondan sonra okuma yazma seferberliği başlattık. Hem örgün eğitim, öğrencilerimizde eğitim öğretim devam ederken bir taraftan da okuma yazma fırsatı bulamamış, öğrenememiş gençlerimize, yaşlılarımıza okuma yazma seferberliği başlattık. Kadınlarımız, bayanlarımız için iki tane bayan öğretmen getirdik, geldi sağ olsunlar. Erkeklere de ben verdim. Lambada, gaz lambası ışığında efendim akşamları. Ve büyük bir tören yaptık ondan sonra. Şu anda Bayburt'umuzun belediye başkanı olan o muhterem öğretmenimiz o zaman Halk Eğitim Müdürüydü.
Hı hı.
Onun da vesilesiyle ve katkılarıyla köyümüzde okuma yazma kursundan sonra tören yaptık.
Evet.
Törenimize okuma yazma belgeleri törenle verildi. O zaman büyük çapta davetiye verdik, davet verdik. Köylümüz, köydeki yaşayan büyüklerimiz de, gençlerimiz de, gelinlerimiz, kızlarımız çok büyük emek sarf etti. Katkı sağladılar. Ve gerçekten o yıllarda köyümüz çevresinde, Gümüşhane çevresi, o zaman Gümüşhane'ye bağlıydı. Bayburt'ta ilçeydi Gümüşhane'nin. Başta Gümüşhane valimiz, ilçe kaymakamımız olmak üzere devlet erkanı geldi köyümüze. Öyle bir gelişleri oldu ki köylerimizin yolları bile o gelişleriyle birlikte dozerlerle, kepçelerle, greyderlerle açıla açıla geldi. Yani o günü anlatmak gerçekten o ayrı bir konu. Benim de hafızamda çok büyük yeri var.
Hatta resimler de var hocam.
Ondan sonraki zamanlarda
Bir yandan da ben ekrana resimleri vermeye çalışıyorum. Şu anda siz görebiliyor musunuz resmi? Bakın bizim jenerasyonun
yok, sadece senin sabit resmini görüyorum Selçuk.
şu anda bakın ben ekrana bir görüntü verdim hocam. O resimde de bizim o dönemi de bir şekilde buradan aktarıyoruz. İlklerden bahsettik. İşte o eğitim hayatını, eğitim okuma bilmeyen birçok insanımıza da eğitimde katkıda bulundunuz. Belki hep bunlar ilk oldu dediğimiz gibi elektriğin gelmesi, okuma yazma kursları ve bu anlamda sadece o değil, sosyal ve kültür anlamında da katkılarınız oldu.
Daha şey, Evet Selçuk, dikiş nakış kursu açtık. Halıcılık kursu açtık. Şimdi bu kurslarda eşim, en başta eşimi ve muhtarın kızını ve efendim eşini yazmak suretiyle köyümüzdeki genç kızlarımıza, gelinlerimize dikiş nakış ve halıcılık kursu açtık. Onlar da büyük bir ses getirdi. Hem ilçemizde hem de Gümüşhane çevresinde köyümüzde de çok büyük katkılarının olduğunu biliyorum. Ondan sonra köyümüzde 2 tane lojman kazandırdık. Tabii bu aşamada Bayburt il oldu, Aydıntepe ilçe oldu. Köyümüz Aydıntepe ilçesine bağlı şekilde devam etti. Oradaki kaymakamımız da, yeni gelen kaymakam, atanan kaymakam da çok çalışkandı. Köyümüze sık sık gelirdi. Ondan sonra o 2 tane lojmanımızı yaptık. Eğitime gerçekten katkı sağlandı. 5. sınıfı bitiren öğrencilerimizi birçoğunu kendi ellerimle ilçede bulunan 5. sınıftan sonraki zamanı diyorum Selçuk, yatılı okullara, gerek İmam Hatip gerekse devlet parasız yatılı okullara yerleştirmek suretiyle onların da ufkunu açtığımı biliyorum. O eğitime böylelikle köyümüzde gerçek anlamda katkılarımızın olduğunu da zannediyorum.
Evet hocam, ona değineceğim.
Selçuk.
Çünkü sizden önceki dönemde sadece bir iki kişi vardı köyde orta ve lise eğitimi alıp eğitim hayatına devam eden ama sizden sonra işte dediğiniz gibi bu eğitim seferberliğini başlatıp çocukların yatılı okullara gitmesi, parasız okulları kazanması ve sadece ilkokulun üstünde hem orta düzey lise ve üniversite anlamında da bir girişimde bulundunuz ve sizin o dediğimiz gibi bizim 70'li yaş grubunda olan insanların eğitim seferberliği ile birlikte şu anda her meslekte birçok öğrenciniz var hocam. Bunlardan siz hani biz biliyoruz ama siz bahsederseniz buradan yani izleyicilere kimler var eğitim hayatında ve şu anda görev almış, görevini sürdüren öğrencilerinizden?
Aynen. Çok memnun olurum.
Evet hocam, isimlerini biz biliyoruz ama sizin söylemeniz daha hoş olur.
Çok duyarım. Tabii benim takip ettiğim kadarıyla siz varsınız Selçuk. Selim Akbaş var öğretmen. Ondan sonra Arif Akbaş var yine öğretmenlerimizden. Ondan sonra yine birçok öğretmenlerimiz var. Devlet dairelerinde çalışan Bazı yine köyümüzden insanlarımız var. Tabii hepsine zaman içerisinde ulaşmamız pek mümkün olmadı ama bana yansıyanlar birçoğu aklımda olanlar ya da olmayanlar bayağı bir yoğunlukta. Siz onların daha çetelesini daha güzel tutmuş olabilirsiniz.
Evet.
Hani daha siz iç içesiniz ya. Ben oradan ayrılalı ne de olsam 30 sene oldu.
Ya, yarım asıra yakın hocam ama hala maşallah yani bu yaşınıza kadar Mahmut Hocalığı bırakmamışsınız. Hala eğitime kendinizi adamışsınız bir eğitim neferi olarak ve onca 30 yıl geçmesine rağmen bıraktığımız gibi Mustafa hocamızı karşımızda bulduk. Vallahi çok memnun olduk. Bunu neye borçlusunuz hocam? Bu eğitim mi?
Allah bereket versin.
Bu gençliğinizin iksir eğitime adamanız mı kendinizi?
Ya bunu yapılan işleri severek gerçekten bir şeyler elde etmeye çalışarak çocuklarımızın yetişmesi konusunda tabii ki kendimizi verdiğimiz zaman işimizi de severek yaptığımızdan bizi pek çok zor şartlarda çalıştık biz Selçuk. Onlar bizi yıpratmadı biliyor musun?
Hocam yani sizin Evet.
Çünkü severek yaptık.
Sizin olduğunuz dönemde, ilk geldiğiniz dönemde köyde elektrik yok, ulaşım aracı yok, telefon yok. Yani bir lojman yok.
Lojman yok.
Evet, yani çok zor şartlarda ama o zor şartlara rağmen yılmadan, cesaretle tamamen bir eğitim aşığı olarak köyümüze kattıklarınız, artı bugüne kadar yapmış olduğunuz başarılar çok çok önemli. Tabii biraz da ailenizden bahsedelim. Şu anda neredesiniz, ne yapıyorsunuz? Hani biz biliyoruz ama takip edenler açısından hocam bizim bildiğimiz kadarıyla iki, üç tane çocuk vardı galiba.
Hı. Evet,
İki taneydi bizim köydeyken. Onlar ne yaptı? Dede oldunuz mu?
evet. Benim iki tane bir oğlan bir kız çocuğum var. İkisi de Bayburt Pınargözü Köyü doğumlu. Kızım 1984 doğumlu Tülay. Oğlum Hasan da 1988 yine Pınargözü Köyü doğumlu. Kızım Adalet Meslek Yüksekokulu'nu bitirdi. Evli. Onun da iki tane bir oğlan bir kız çocuğu var. Çorum'da yaşıyorlar. Ondan sonra oğlum da mimar kendileri. Eşi de mimar, evli. Hem kendi hesaplarına kendi ya ve de şirketlerin hesabına iş yapıyorlar. Şükür iyiler.
Evet. Siz şu anda hocam İskilip'tesiniz değil mi? Şu anda he, eğitim hayatınız devam ediyor.
İskilip'teyim.
Ben emekli oldum Selçuk. Emekli oldum.
Bu yıl mı bıraktınız hocam? Bu sene mi emekli oldunuz?
Geçen yıl bıraktım Selçuk.
Şu anda herhangi sadece eğitim hayatı bitti diyelim. Emekliliğin tadını çıkarıyorsunuz.
Şu anda emekliyim ama tabii ki yine eğitimcinin eğitim hayatı emekli olmayla bitmiyor biliyorsun. Yine bazı <clears throat> etkinlikler içerisinde elimiz geldiği kadar, dilimiz döndüğü kadar çevremize faydalı olmak için çalışıyoruz Selçuk.
Evet. Hocam şimdi o bizim köyde o haylazlık dönemimizde işte dediğimiz gibi biraz o etkinliklere, eski anılara bahsedelim. Özellikle 23 Nisan gibi birçok alternatifler vardı kutladığımız ve birçok yarışmalarla herkesin ilgiyle takip edildiği. Tabii şimdi onlar kayboldu teknolojinin gelişmesiyle ama biraz o eski günlere gidelim hocam. Hem o günleri hatırlayalım hem de köyde öyle unutamadığınız anılarınızı da bizle paylaşırsanız bizi bahtiyar edersiniz.
Tabii, tabii. Tabii. Sen o dönemlerde köyde dahi olsak bayramlar bayram şeklinde kutlanıyordu. Bayram olduğunu biliyordu. Hem vatandaşlarımız biliyordu, hem gençlerimiz, çocuklarımız biliyordu. Herkes her şeyin farkındaydı ve yoğun bir ilgi vardı. Şimdi deminden beri söylüyoruz ya, bizim ne kadar katkımız varsa vatandaşlarımız, köyümüz, Pınargözü köyümüz de o yönden gerçekten aydın. Bizlere çok güvendiler, çok itimat ettiler. Yani karşılığını verdiler yani. Ondan çok mutluyum o konuda. Hepsinden Allah razı olsun, bize destek verdiler. Onların desteği olmasaydı zaten bizim çok iş yapmamız pek de mümkün olmayabilirdi. Bayramlarda, 23 Nisan bayramlarında okul süslemeleri, çocuklarımızın kendi imkanları, bak yokluk olmasına rağmen bugünkü gibi değildi her şey. Kendi içerisinde, kendi yıl döneminde 1980'li yıllardan bahsediyoruz. O dönemlerde yokluk içerisinde dahi çocuklarımız pırıl pırıldı. Onlar ellerinde bayraklar, şiir ezberlemek çabasında, ondan sonra hepsi de farklı farklı yarışmalar yaparak bayramımıza katkı sunuyorlardı. İşte bunlardan şiir okumalar, konuşma yapmalar çocuklarımız tarafından, halat çekme yarışı, yumurta taşıma, kaşıkla yumurta taşıma yarışı, bayrak koşusu, bayrak yarışı gibi bayramı canlı tutan etkinliklerimiz mutlaka vardı.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı da yine bizim milli bayramlarımızın en önemlilerinden, diğerlerinde olduğu gibi. Cumhuriyet Bayramımız da yine çok etkin şekilde geçerdi. Hatta 1989 yılının Cumhuriyet Bayramı'nı hiç unutamıyorum. Her yıl Cumhuriyet Bayramı geldiğinde, 29 Ekim geldiğinde hem bayramımızı hem de rahmetli annemi hatırlıyorum.